Bak bu zamanda, ama bu zamanda hiç istisna koymamış. Enaniyet çok ileri gitmiş. Enaniyetten ne anlıyoruz? Enaniyet. He, söyle.
Kibir.
Kibir. Başka?
Benlik.
Benlik.
Kendini beğenmişlik.
Kendini ben doğru. Başka enaniyetten?
Gurur.
Gurur. Güzel.
Büyüklenme.
He? Büyüklenmek. Çok güzel. İmam sendin değil mi yatsıda? Aferin. Büyüklenmek doğru. Allah razı olsun. Başka? Enaniyet. Bak ben bilineyim, ben konuşulayım, ben tanınayım, benden bahsedilsin gibi ne diyorsanız hepsini içine alıyor. Bu zamanda çok ileri gitmiş bu. Herkes kâmeti miktarında bir buz parçası olan enaniyetini eritmeyip bozmuyor. Kendini mazur biliyor, ondan niza çıkıyor. Ehli hak zarar eder, ehli dalalet istifade ediyor. Ya niçin seçtim? Bu okuyacağım mevzu, bak burada da beraber kalıyorsunuz ya, koğuşta. Burada içsel alemde, düşünce boyutunda aileye gideceğiz. Evimize de gidince okulda da öyle. İşimize yarayacak bir şey. Nedir o? Bu asırda adama bak ya, haksız hakikaten gururu da bırakmıyor ya. Niye? Enaniyet ileri gitmiş. Peki bize ne katacak bu? Bizi rahatlatacak. Kavga etmemize, münakaşa etmemize mani olacak. Yani arabada hata yaptı. Şuna bak ya, aşağılığa bak ya. Şunu nasıl yapıyor? Deme kardeşim. Çünkü bu kafa onunla meşgul olmaya, onu tenkit etmeye, onunla azap çekmesine değmez diyeceksin. Yazıktır. Onunla meşgul olmaya değmez. Köpek avladı dışarıda. Vay anasını ya, nasıl avlar ya, niye avladı? Kaç yaşındaydı yani, iyisi falan. Şey yapar mısınız böyle, meşgul olur musunuz köpek avlaması? Yok. Veya araba sesi. Araba sesini kale alır mısınız? Almazsınız. İşte bazı insanların sesi araba sesi gibidir. Kale alınmaz. Tamam. Bazıları köpek sesi gibidir. Onlara taş atmaya kalksan